Eğer üniversite sınavına hazırlanan bir gençsen şimdiki dediklerime kulak ver. Ben şu anda yirmi dört yaşındayım. Üniversiteyi bir sene önce bitirdim. Ve benim üniversite zamanında, tamam mı? Hiç çalışmadım. Hiç. Neden diyeceksiniz? Mal mısın? Niye böyle bir şey yaptın? Niye olduğunu size açıklayayım ve büyük ihtimalle eğer çalışmıyorsan sende de böyle bir sıkıntı olabilir ve bunu ta yirmi dört yaşında anlayacak olabilirsin. Dikkat et. Şimdi ben, bana hep böyle çok zeki dendi, tamam mı? Benim notlarım hep iyiydi. Hep, yani özellikle küçükken. Lisede de fena değildi. Ama o kadar çok zeki dendi ki bana. Bir şeylere başlayacağım zaman kaybetme olasılığı varsa, tamam mı? Bu arada bunları o zaman hiç fark etmiyordum. Şu anda fark ettiğim şeyler. Kaybetme olasılığın varsa asla başlamıyordum. Ya da bir şeye başladım ya. Kaybetsem de umurumda değil, asla bırakamam. Çünkü kazanmam lazım. O benim için güzel olsa da olmasa da fark etmiyor. Yani bir şeye başlarsan ya onu kazanana kadar bırakmayacaksın, ne kadar seni öldürse de, ya da bir şeye, e, kaybetme riski varsa hiç başlamayacaksın. Bu üniversite sınavında da baktım ve çalışırsam ve başarısız olursam, tamam mı? Elimdeki o her şey gidecekti. Her şey yok olacaktı elimdeki. Yani o zeki Batuhan yok olacaktı. O yüzden kaçtım. Tamam mı? Kaçtım. Yok, hiç umurumda değil ki abi. Ne alakası var? Yani herkes çalışıyor ama ben zaten hallederim ya falan deyip kaçtım. Böyle olunca da ne oldu? Korkum beni yendi. Korktum. Eğer çalışırsam ve çalıştığım halde, her şeyi verdiğim halde başarısız olursam olmaz dedim. Umursamadım. Ondan sonra zaten kaydırma yaptım. Yani hiç umursamadım, bir havası verdim yani. Ve öylelikle bir özel üniversiteye gittim. Şimdi eğer geriye dönecek olsam Batuhan'a derim ki, Batuhan, evet her şeyini verip yine başarısız olabilirsin. Ama bir şey istiyorsan, yani o zaman da üniversite sınavına çalışmak sana artı bir şey. Kazandıran bir şey. Daha iyi üniversite, daha iyi bir hayat, en azından olasılık veriyor. Ha, ben üniversiteye hiçbir zaman inanmadım. Üniversitenin bir şey katacağına hiçbir zaman inanmadım. O ayrı konu. Ama çalışmak artı bir şey getirirdi. O yüzden dönüp derim ki Batuhan, korkularına bak. Korkularına.
Sen korkuyorsun. Sen çalışıp da başarısız olmaktan korkuyorsun. O yüzden de hiç çalışmıyorsun. Şimdi eğer sen üniversite sınavına çalışmaya çalışıyorsun ama çalışamıyorsun, içinden gelmiyor ya da sürekli başka bir şeylere odaklanmaya çalışıyorsun. Kendine bir dikkat et. Korkuyor musun? Her şeyi denersem, çabalarsam ve yine başarısız olursam o zaman işte herkesin gözünde rezil olur muyum? Bir şey olur muyum? Bu korkular, tamam mı? Korku seni her zaman yanlış yere sürükler. Korku her zaman seni denememeye ya da denersen bile kendini otomatikman sabote etmeye götürür. Çünkü ilerlemeni istemez. Çünkü ne oluyor? Çok çalıştın, her şeyini verdin ama yine başarısız oldun. Bu sefer en rezil sensin. Bunun olmasını istemez, o yüzden korkarsın. Ama bunu kabul etmezsen, tamam mı? Eğer her şeyi versem de başarısız olabilirim mi kabul etmezsen, tamam mı? O zaman hiç çalışmıyorsun. O zaman da eğer özellikle bu ıı, akademik alan, iyi bir üniversiteye girmek özellikle istediğin bir şeyse bu sefer korkun seni e, elemiş oluyor ve başarısız olmuş oluyorsun. O yüzden dikkat et kardeşim. Dikkat et. Korkundan mı çalışmıyorsun, istemediğinden mi? Şahsen ben e, üniversiteye hiçbir zaman öyle inanmadım ama daha iyi üniversite okusam, tamam mı? Daha iyi, benim için daha iyi olurmuş. Ama ben umursamadım. Benim için önemli değil dedim. Uzaklaştırdım. Sen de dikkat et. Korktuğundan mı çalışmıyorsun ha? Her şeyi versen de başarısız olabileceğinden korkup mu çalışmıyorsun? Bunu bir düşün bence. Çünkü büyük ihtimalle sebebi bu.